İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Bu akşam stüdyodayız ve çok değerli bir konuğumuzla birlikteyiz. Sevgili seyirciler, bugün altı Şubat. altı Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal Atatürk Balıkesir'e ilk defa gelmişti. Her yıl bildiğiniz gibi Atatürk'ün Balıkesir'e gelişiyle ilgili bir tören yapılıyor. Bugün yine törenler yapıldı. Atatürk'ün Balıkesir'e ilk gelişiyle ilgili haberlerimizde bunlar yer alacak. Biz de bu konuyu Atatürk'ün Balıkesir'e ilk ve sonraki gelişleriyle ilgili şöyle tekrar bilgilenelim istedik ve bu konuyu Balıkesir Üniversitesi Necati Bey Eğitim Fakültesi öğretim üyelerinden yardımcı doçent doktor Fuat Özer hocamızla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, böylesi günlerde bizi kırmıyorsunuz, zaman ayırıyorsunuz. Öncelikle bir teşekkür etmek istiyorum.
Bu bizim görevimiz tabii. Teşekkür
Evet, sağ olun hocam. Şimdi Atatürk'ün Balıkesir'e ilk gelişi, Mustafa Kemal'in e, diyelim daha doğrusu ilk gelişi altı Şubat bin dokuz yüz yirmi üç diyoruz. Nasıl e, o gezi durduk yere mi geliyor Balıkesir'e? İsterseniz oradan bir başlayalım.
Tabii. Şimdi milli mücadelenin kazanılmasından sonra bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırılıyor. Hilafet makamı bırakılıyor ve Türkiye devlet başkansız bir döneme giriyor.
Evet.
Aynı dönemde Lozan Konferansı devam ediyor. Lozan Konferansı görüşmeleri devam ediyor. Dolayısıyla bu konularda halkı bilgilendirmek ve halkın o gün içinde bulunduğu durumu yakından görmek için Mustafa Kemal Paşa on dört Ocak bin dokuz yüz yirmi üç günü Ankara'dan hareketle geziye çıkıyor. İlk yurt gezisidir, zaferden sonraki ilk yurt gezisi. Eskişehir, oradan İzmit, daha sonra Bursa, oradan İzmir'e geçiyor. otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç günü Latife Hanım'la evleniyor ve bu evliliğin bir hafta sonrasında altı Şubat bin dokuz yüz yirmi üç gününde Balıkesir'e geliyor.
Evet.
Bu gezinin e, Mustafa Kemal Paşa açısından çok büyük bir önemi var. Çünkü ilk defa İstanbul basınının huzuruna çıkacaktır ve onlarla e, röportaj yapacaktır İzmit'te. İzmit'te bir basın toplantısı düzenleyecek ve İstanbul'dan gelen gazeteciler O gün kamuoyunda e, konuşulan konuları kendisine soracaklar ve doğrudan doğruya cevaplarını alacaklardır. Buradan e, Bursa'ya geçecek ve orada bir toplantı yapacak. Orada e, konuşmalar yapacak. Daha sonra İzmir'e geçecek. İzmir'de aynı şekilde konuşmalar yapacak. Ve nihayet e, Balıkesir'e geldiğinde de aynı konuşmayı bu defa farklı bir mekanda, bu mekanların sadece ibadet için kullanılmayacağı, e, memleket meselelerinin de görüşülüp konuşulduğu bir yer olduğunu uygulamalı olarak göstermek için Zağnos Paşa Camii'nde yedi Şubat günü bir e, toplantı yapıyor ve bu toplantıda e, şehitler için mevlüt okutulduktan sonra Mustafa Kemal Paşa minbere çıkıyor ve orada oldukça kısa bir konuşma yapıyor.
Peki oraya gelmeden önce Atatürk'ün, işte Mustafa Kemal'in Balıkesir'e gelişini tabii ki e, o karşılama yapılan törenlerde de e, belirleniyor.
Evet. Hı hı.
İstasyona e, trenle geliniyor ve oradan o gece nerede kalınıyor mesela?
Evet. Şimdi e, Mustafa Kemal Paşa'nın e, bu ilk gezisinin programında Balıkesir'in de olduğu anlaşılınca Balıkesir'de hazırlıklar yapılıyor ve Balıkesir'den bir heyet Soma'ya gidiyor.
Evet. Hmm.
Mustafa Kemal Paşa'yı ve eşini e, yanındaki komutanlarla beraber orada karşılıyorlar, Soma'da karşılıyorlar.
Soma'da karşılıyorlar.
Balıkesir'in ileri gelenleri, Balıkesir Milletvekili ve köylerden gelen vatandaşlar da istasyonda toplanıyorlar.
Toplanıyor.
Ve orada Mustafa Kemal Paşa'yı karşıladıktan sonra Milli Kuvvetler Caddesi'ni yürüyerek kat ediyorlar. E, so caddenin iki tarafına Balıkesir halkı toplanmış. E, oradan okullar yerlerini almışlar. Yürüyerek belediyeye kadar. O zaman belediye biliyorsunuz Ali Hikmet Paşa meydanında.
Evet.
Oraya kadar yürüyerek geliyor. Orada kurulan e, bir çadırda ağırlanıyor, oturuyor. Ee, daha sonra akşam <clears throat> okuma yurdunda şerefine bir ziyafet veriliyor. Bu ziyafette e, resmiyetten uzak, samimi bir toplantı yapılıyor. Ve e, Balıkesirliler Fener Alayı düzenliyorlar o gece. Ve Balıkesir'deki faaliyet gösteren bütün meslek dalları o gün geçiş yapıyorlar. Bizim hani altı Eylül'lerde yaptığımız o geçişi orada yapıyorlar ve kısa konuşmalardan sonra o gün sona eriyor.
Evet.
Ve e, Sacidzadelerin evinde o gece misafir ediliyor. Ertesi günü de yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç günü de Zağnos Paşa Camii'nde Meşhur toplantı yapılıyor.
Halka orada bir konuşma. Şimdi bunu tabii orada değerlendirirken orada hutbedir, işte vaazdır, şudur budur gibi değil de orada halka hitabı gibi değerlendirmek lazım değil mi hocam?
Evet. Evet. O, evet. Tabii, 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 tabii.
Yani bunu karıştırmamak lazım.
Şimdi e, değişik yerlerde, e, değişik mekanlarda toplantılar düzenliyor.
Evet.
Balıkesir'de de en uygun mekan olarak Zağnospaşa Camii görülüyor ve orada toplantı yapılıyor.
Evet.
Ee, orada e, ayrıca işte mevlüt okutulması ve arkasından da bu konuşmanın yapılması geliyor.
Evet.
Ee, bu konuşmasında ağırlıklı olarak Mustafa Kemal Paşa'nın üzerinde durduğu konu e, din ve İslam dinidir. İslam dininin son din olduğu, e, ekmel din olduğu ve dinin hiçbir hükmünün akılla çelişmediği, tabiat kanunlarıyla çelişmediği, bu yüzden de İslam dininin o ilk günkü özelliğiyle günümüze kadar devam ettiğini anlatıyor.
Bir de camilere vurguluyor.
Daha sonra sözü camilere getiriyor.
Evet.
Camilerin sadece işte namaz kılmak için e, birbirinin yüzüne bakmaksızın yatılıp kalkılacak yerler olmadığını, orada memleket meselelerinin de oturulup konuşulması, tartışılması gerektiğini ifade ediyor.
Evet.
Ve ondan sonra da diyor ki ben sadece kendi düşüncelerimi söylemek istemiyorum. Halkın da günümüz hakkındaki düşüncelerini, fikirlerini öğrenmek istiyorum.
Peki o soru faslına geçiliyor.
Evet.
Soru faslına geçmeden önce hocam oradaki yaptığı o konuşma, e, o konuşma yani sonradan kaleme alınmış bir, kim tespit etmiş o konuşmayı, o zabıtlara, e, şeylere, tutanaklara, kitaplara nasıl geçmiş, ne olmuş orada o, kim varmış da bunları tespit etmiş o gün?
Evet. Hı hı. Evet. Tabii, doğru.
Evet.
Ee, şimdi Mustafa Kemal Paşa'nın gezilerinde yanında meclis zabıt katipleri var.
Tamam.
Onlar stenoyla e, bütün konuşmaları tespit ediyorlar.
Evet.
Ayrıca he, ayrıca e, yeni kurulmuş olan Anadolu Ajansı var.
Birincisi bu. Evet.
Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşundan sonra halkı bilgilendirmek maksadıyla Anadolu Ajansı kuruluyor. Anadolu Ajansı yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç günü e, memlekete bir haber geçiyor. Haberin başlığı şöyle: Balıkesir yedi Anadolu Ajansı. Gazi Paşa Hazretleri bugün öğle namazını büyük bir cemaatle Paşa Camii Şerif'inde kılmışlardır. Namazdan ve şehitlerin ruhlarına sunulan e, Mevlid-i Şerif'ten sonra Paşa Hazretleri minbere çıkarak şu konuşmayı yapmışlardır diye veriyor haberi.
Mevlid yapmışlardır diye kayıt altına alıyor ve e, yurdun muhtelif yerlerinde Anadolu Ajansı'na alınarak gazetelerde yayınlanıyor.
Evet. Hı hı. Tabii bu on dört Ocak'ta başlayan gezinin e, yapıldığı sırada yapılan bütün konuşmalar e, tespit ediliyor bu şekilde meclis katipleri tarafından. Bunlar daha sonra e, Basın Yayın Genel Müdürlüğü bugünkü adıyla o zamanki Matbuat e, Umum Müdürlüğü tarafından Gazi Mustafa Kemal Paşa Hazretleri İzmir Yollarında adıyla bir kitap olarak yayınlanıyor.
Evet.
Ve daha sonra o kitaptaki e, konuşmalarda Atatürk'ün söylem ve demeçlerine alınıyor ve günümüze kadar geliyor.
Hocam bunu tabii ki ben e, daha önceki yıllarda da hemen hemen her yıl yaptığımız için bu bunların e, bunların daha önce bu e, bilgilere e, vakıftım.
Evet.
Ama e, bunu özellikle sordum. Çünkü işte o gün Atatürk o konuşmayı, dinle ilgili o konuşmayı yapmış mıdır?
Evet.
Yoksa sonradan birileri mi kaleme almış gibi kafalarda soru işaretleri oluşabilir.
Değil tabii, evet. Mutlaka.
İki yönden de kayıt altına alınmış o söylediği sözler ve bunlar Mustafa Kemal'e ait sözlerdir.
Kayıt altına alınmış tabii. Sözlerdir, konuşmalar.
Orada söylediği sözler. Evet. Ve o gün yine kalıyor mu e, burada?
Hayır, e, o konuşmadan sonra akşam üzeri e, Ergama üzerinden Balya'ya, Balya'da kalıyor.
Evet.
Ertesi günde Edremit'e gidiyor. Edremit'te bir akşam misafir edildikten sonra ertesi günü alınan bir haber üzerine geriye dönüyor. Çünkü Lozan'daki görüşmeler kesilmiştir.
İsmet Paşa geriye dönüyor.
İsmet Paşa geriye dönmüştür.
Evet.
Evet, e, onunla buluşabilmek için e, acilen İzmir'e dönüyor.
Geziyi yarım bırakıyor yani tabiri caizse.
Yarım bırakıyor ve İzmir'e dönüyor. Evet.
Evet. Yani bu ilk geliş bu ve tabii tarihe de kayıtlara da bu şekilde geçiyor.
Bu, evet. Evet.
Tabii bu e, Mustafa Kemal Atatürk'ün Balıkesir'de o Zağnos Paşa Camii'nde yaptığı bu konuşma e, ilerleyen yıllarda Atatürk'ün İslam diniyle ilgili, işte camilerle ilgili fikrini e, dile getirmek isteyenlere referans olarak e, gösteriliyor değil mi hocam bu?
Açık olarak ortaya koyuyor. Evet. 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 Evet.
Ve kitaplarda da bu şekilde yer alıyor.
Bu şekilde yer alıyor.
Peki şimdi e, Atatürk, e, Mustafa Kemal Balıkesir'e sadece bir defa gelmiyor.
Evet.
Ama ilk geldiği zaman olarak çok da daha Cumhuriyet ilan edilmemiş, e, önemli günlerde gelmesi dikkat çekici değil mi hocam?
Tabii, tabii. Çok önemli tabii.
Yani evet.
Gayet tabii çok önemli. Balıkesir çünkü milli mücadelede çok önemli rol oynamış. Ee, en kısa zamanda